Herkese merhaba. Bu videoda Marc-Mentat yazılımında oluşturduğumuz anahtar kilit modelinin çözüm sonrasında karşılaştığımız bir durumdan bahsediyor olacağım. Ve bu durumun çözümü için ne yapılması gerektiğine yönelik bilgi vermek istiyorum. Öncelikle modelimizden bahsetmem gerekirse anahtar ve kilit geometrilerimizin arasında taş kontaklar bulunmaktadır. Anahtar geometrimiz kilit geometrimizin içerisine öncelikle girip ardından ise çıkacaktır. Bu iki işlem için iki ayrı load case oluşturulmuştur. Insert ve extract olacak şekilde. Ve bu load case'lerinin her biri total load case time değeri birer saniye olacak şekilde düzenlenmiştir. Analiz sonuç dosyamı açtığım zaman bizi bir durum karşılıyor olacaktır. Kontur bandımı aktif hale getiriyorum ve analizimizin adımlarını ilerlettiğim zaman 0.89 ve 0.91 zaman aralıklarında bir snap through olayının yaşandığını görebiliyoruz. Snap olayının yaşandığı bu adımları daha hassas bir şekilde simüle etmemiz mümkündür. Bunun için ise analizimizi iki load case yerine snap olayının yaşanacağını beklediğimiz zaman aralığı, yani 0.89 ve 0.91 zaman aralığını daha küçük time steplerle çözebilecek şekilde load case'lere ayırabiliriz. Ve bu load case'lerdeki zaman adımını daha küçültmesi için Adaptive Time Step kontrolümüzü farklı ayarlar ile kontrol edebiliriz. Bunun için ise yeni bir load case oluşturmamız gerekmekte. Mentat kısmına geçtiğimiz zaman daha önceden oluşturmuş olduğumuz insert ve extract load case'lerin yanına ekstra olacak yeni bir load case oluşturmamız gerekmektedir. Insert'ü kopyaladığım zaman yeni bir load case oluşturuldu ve bunun ismini fine olarak değiştiriyorum. Yapmamız gereken diğer ayarlar ise insert kısmının insert load case değerimizin 1 saniye yerine 0.85 saniye sürecek şekilde düzenlememiz gerekmekte. Ve fine kısmını 0.15 olarak tekrardan değiştiriyorum. 0.89 ve 0.91 zaman aralığında bizim çalışmasını istediğimiz load case'imiz fine ismini verdiğimiz load case olacağı için bunu 0.15 olarak düzenlemesini yapıyorum. Yapmamız gereken, bahsetmem gereken bir diğer şey ise insert ve extract load case'lerinde kullandığımız adaptive multi-criteria parametrelerimizin default ayarlarla kullanılacak olmasıdır. Fakat fine olarak oluşturduğumuz yeni load case'imizde bizim parametre ayarlarımızı güncellememiz gerekmekte. Örneğin initial fraction of load case değerimizi tekrardan düşürebilmemiz mümkündür. Ve maximum fraction load case time değerimizi düşürmemiz bizim için faydalı olacaktır. Recycle increment değerimizi yükseltmemiz faydalı olacaktır.
Bu işlemleri yaptıktan sonra Solution Control'de bulunan Maximum Recycle değerimizi 45 olarak güncelliyorum. Ve Converge Testing bölümünde bulunan metodumuzu Residual yerine Residual ve Displacement olacak şekilde ayarlamasını yapıyorum. Ve aşağıda açılan Residual Force tolerans değerlerimizi bir nebze düşürmemiz analizimiz için faydalı olacaktır. Aynı şekilde Displacement için de tolerans değerimizi düşürüyorum. Bu işlemleri yaptıktan sonra Job kısmına geldiğimizde düzenlememiz gereken bir adım daha bulunmakta. Yeni oluşturduğumuz load case'imizi analiz sırasına tekrardan koymamız gerekmekte. Ve burada şu an insert extract fine olarak gözükmekte fakat bizim yapmamız gereken insert fine extract olacak şekilde sıralamayı düzenlememiz gerekmekte. Bunun için ise fine load case'imizi up diyerek yukarıya alabiliriz. Ve bu şekilde insert fine extract olacak şekilde load case sıralamasımızı düzenleyebiliriz. Bu işlemi yaptıktan sonra contact control kısmında bulunan metodumuzun segment to segment olarak seçili olduğunu kontrol etmemizde fayda vardır. Bunu ayarlardan sonra analizimizi check diyerek run diyerek tekrardan analizimizi çözdürebilmemiz mümkündür.
Analizimiz çözüldü. Sonuç dosyamızı açalım. Kontur bandımızı aktif hale getirelim ve adımlarımızı ilerletelim. Adımlarımızı ilerlettiğimizde 0.89 ve 0.91 zaman aralıklarının bulunduğu time step'lerin daha hassas bir şekilde geçildiğini görebiliriz. Tekrardan oynatıyorum. İlerlettim ve buradaki snap through olayının yaşandığı bölgeleri daha hassas bir şekilde simüle edildiğini görebilmekteyiz. Bu şekilde Adaptive Time Step kontrolüyle beraber multi-criteria parametre ayarlarını düzenleyerek snap through olayının yaşandığı bölgeyi daha hassas bir şekilde simüle etmemiz mümkündür.